Evet abi bu. Togg.
Aynen budur.
Aynen bu işte abi.
Merhaba abi.
Merhaba. Beğendin mi abi?
Abi ne demek abi?
Muhteşem.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Kazadan beladan Allah korusun.
Amin, amin cümleyle. Amin, amin, amin.
Yani
Evet abi, yeni arabamız, sağ ol.
Hayırlı olsun. Devrimi geçti, bunu aldılar.
Öyle <laughs> Allah razı olsun.
He. Mahsus benzin doldurmadılar dedi, yaramadı. Avrupa'ya gittiler, kendi gösterdiler. Ha şimdi daha da devam ediyor. O zamanki şey daha da devam ediyor.
Allah devamını getirsin.
Allah büyüktür.
Şimdi yaptık, bitirdik.
Düşmanlar çatlasın.
<laughs> Amin.
İç ve dış. Allah'a hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun.